Çocuklarda ve gençlerde dikkat eksikliği, hiperaktif bozukluğu, yaşa göre uygunsuz olan dikkat süresi kısalığı, aşırı hareketlilik ve dürtüsellikle kendini gösteren ve yaşam boyu işlev kaybına sebebiyet veren çocukluk çağı nörogelişimsel bir bozukluktur. Küçükten itibaren kendini gösterir. 12 yaşından öncesine kadar semptomlar oluşmaya başlar. Her yaşta görülebilir. Öğretmenler dikkat eksikliği olan çocukları mümkünse ön sıralarda, kendilerine yakın ve camdan uzak alanda oturtmalarında fayda vardır. Dikkati dağılan çocukların sırasına hafifçe tıklayıp ya da omuzuna hafifçe dokunabilirler. Bunları yani nasıl yapacağını çocukla aralarında konuşup aralarında bir iletişim dili oluşturabilirler. Dikkat çekmesin diye diğer arkadaşları tarafından bu durumun aralarında bir iletişim dili oluşturabilirler. Yani ödevlerini ona daha uzun süreli ödevlerden ziyade daha kısa süreli ödevler verebilirler. Bu şekilde yardımcı olabilirler. Çok hareketli bir çocuksa ara sıra ders içerisinde hareket imkanı sağlayabilirler. Yani tahtayı sildirme olabilir, çöpe attırma olabilir. Çocuğun hareketlilik ihtiyacını 10-15 dakikada bir gidermiş olabilirler. Şimdi ebeveynler dikkat eksikliğinden şüphelendiğinde, şimdi dikkat eksikliğini bozan kaygı dikkat eksikliği oluşturabilir, depresyon dikkat eksikliği oluşturabilir veya hiç bunlar yoktur, dikkat eksikliği hiperaktif bozukluğu olabilir. Öncelikle yani dikkat eksikliği durumunun netleşmesi babında bir uzman tarafından çocuğun değerlendirilmesi, bu konuda yardım almaları gerekir. Eğer dikkat eksikliği hiperaktif bozukluğu varsa aileler çocuklara ders yaptırırken sürekli onları eleştirmemeleri, işte ders yapmıyorsun, çalışmıyorsun ziyade olur da çocuğun gayretini, çabasını desteklemeleri, onları etmeleri ve sürekli eleştirmekten uzak kalmaları önemli. Yani şimdi şöyle, dikkat eksikliği tedavisi bir terapisi yok. Dikkat eksikliği medikal tedavi gerektirir. Çünkü genetik komponenti fazladır. Medikal tedavi yaptıktan sonra ailelerin yaşadığı zorluklar genel olarak azalmaktadır. Dikkat eksikliği durumunda beynin yürütücü işlevlerinde problem olmaktadır. Öğrenme yollarında ve sorumluluk alanlarında sorunlar olmaktadır. Mesela çocuğun sabah okula gitmesi, çantasını düzenlemesi, dişlerini fırçalaması gibi alanlarda da sorun alanlarda ciddi problemler olmaktadır. Sadece derste değil. Bu çocuklar ders yaparken İşte ders oturmakta zorlanıyorlar, dersi dikkati idame ettirmekte zorlanıyorlar, ödevlerini saklıyorlar gibi problemler sık oluyor. Medikal tedaviyle bu sıkıntılar %80-90 toparlıyor. O yüzden aile yaşadığı zorluklar toparlıyor. Ama yine ders yaptırırken mümkünse kısa aralıklar, yani diyelim ki çocuk 10 dakika 15 dakikada bir teneffüsler verdirilebilir, daha kısa süreli, yani uzun ders çalışma süreleri oluşturulmaz. Bu çocuğun dikkat sistemini zorlamamış olur. Yine yaptığı gayretleri, çabaları övmek çocuğu motive edecektir. Sürekli eleştirmek çocuğun motivasyonunu bozacaktır. Daha sonra özgüven kaybına sebebiyet verebilir. Zamanla sınav kaygısına bu dönüşebilir. Yine anksiyete, depresyona çevirebilir. O şekilde. Yine çocuğun hep ders odaklı değil, işte sanatsal, sporsal, yetenekli olduğu alanları da çocuğun geliştirmek gerekir. Bu şekilde çocuk çünkü ders yapmak istese bile sistem, dikkat sistemi ona izin vermediği için bir özgüven problemi sebebiyet veriyor. Ama çocuk kendi yapabildiği alanları keşfetmesine de bu olanak sağlayabilir. O yüzden bunlar önemli. Dikkat eksikliği hiperaktivitesi olan çocuklar bu ders çalışmama veya yaşadıkları problemleri bilinçli olarak yapmıyorlar. Bunların dikkat sisteminde genetiksel bir farklılık olduğu için bu sorunu yaşıyorlar. Yani onların elinde olan bir şey değil. Öncelikle bunu fark etmek lazım. Aileler bu bilinçli olursa çocukların üzerinde gereksiz baskı yapmamış olurlar. Bu çözümü olan bir durumdur. Tedavisi yani en kolay ruhsal durumlardan biridir. Ve tedavi ettikten sonra ileriye yönelik dikkat eksikliği olan çocuklarda madde bağımlı riski daha yüksek oluyor. Kaza, düşme, yaralanma, yanlış arkadaş ortamları, suça bulaşma, okulu bırakma gibi problemler olabiliyor. Tedavi edildiğinde bu risklerden kaçınmış oluyoruz. O yüzden bunu görmezden gelmeyip dikkat eksikliği tedavisi çocuğun tüm yaşamını etkileyen bir süreç olduğu için özellikle akademik yıllarda, ilk liseye kadarki dönemlerde özellikle tedavi edilmesi onun gelecek dönemdeki hayatını çok olumlu yönde etkileyecektir.